İnsan vücudu, her gün kullandığımız ama aslında çok azını bildiğimiz olağanüstü bir yapı. Görünüşte sıradan gibi duran ama derinlere indiğimizde tam bir mucize olan bu sistem, saniyede milyonlarca işlem yapar. Örneğin, beyniniz. Şu anda bu cümleyi duyarken bile nöronlar arasında elektrik sinyalleri fırtınası kopuyor. Ya kalbiniz, hayatınız boyunca 3 milyar kez atacak, hem de hiç durmadan. Peki, tüm vücudunuzda yaklaşık 100 trilyon hücre olduğunu biliyor muydunuz? Ve bu hücrelerin her biri bir fabrikanın sahip olabileceği en karmaşık üretim hattından daha gelişmiş. Bugün size insan vücudu hakkında büyük ihtimalle hiç duymadığınız 10 şaşırtıcı gerçek anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Beyniniz bir ampulü yakacak kadar enerji üretir. Beynimiz, vücut ağırlığımızın sadece %2'sini oluşturur. Ama gün içinde yaktığımız kalorilerin yaklaşık %20'sini tüketir. Çünkü beynimiz sürekli çalışır, uyurken bile. Ortalama bir insan beyni yaklaşık 20 watt enerji üretir. Bu da bir LED ampulü rahatlıkla yakmaya yeter. Yani düşünceleriniz aslında ışık kadar güçlü. Gözleriniz beyninize doğrudan bağlıdır. Göz, teknik olarak beynin bir uzantısıdır. Gözünüzdeki retina tabakası sinir dokusundan oluşur. Yani gördüğünüz şeyler aslında önce beyninizin bir parçasına, sonra tüm bilinç sisteminize ulaşır. İlginç olan şu, gözünüz saniyede 10 milyon farklı bilgiyi işleyebilir ama beyniniz bunların çoğunu otomatik olarak filtreler. Bu yüzden bazen çok bariz şeyleri fark etmeyiz. Gözümüz görse bile beynimiz önemsiz diyebilir. Burnunuz 1 trilyon farklı kokuyu ayırt edebilir. Uzun yıllar boyunca insanların sadece 10 bin kokuyu ayırt edebildiği sanılıyordu. Ama son araştırmalar bu sayının 1 trilyonu geçebileceğini ortaya koydu. Burnumuz aslında bir kimyasal dedektör ve bazı kokular anılarla doğrudan bağlantılı. Mesela çocukluğunuzdaki bir parfüm kokusu sizi bir anda yıllar öncesine götürebilir. Bunun nedeni koku duyusunun beyinle doğrudan bağlantılı olmasıdır. Özellikle de hafıza ve duygularla ilgili alanlarla. Her hücrede 2 metrelik DNA bulunur. İnanması zor ama gerçek. Vücudunuzdaki her bir hücrede yaklaşık 2 metre uzunluğunda DNA sarmalı vardır. Ve vücudunuzda tahminen 37 trilyon hücre olduğunu düşünürsek, tüm DNA'lar uç uca eklenseydi, Güneş'e yaklaşık 600 kez gidip gelebilecek kadar uzun bir şerit oluşurdu. Yani evet, her birimizin içinde yıldızlara ulaşabilecek kadar bilgi var. En güçlü kaslar düşündüğünüz yerde değil. Birçok kişi biceps ya da karın kaslarını en güçlü kas sanır.
Ama vücudun en güçlü kası, çene kası yani masseter kasıdır. Bu kas, küçük bir alanda bulunmasına rağmen inanılmaz bir kuvvet uygular. Bazı insanlar çeneleriyle 90 kiloya kadar basınç uygulayabilir. Dahası, dil kasları da vücuttaki en esnek ve sürekli çalışan kas gruplarındandır. Vücudumuz gece kendini tamir eder. Uyku sadece dinlenmek değildir. Aslında uyurken vücudumuz tam anlamıyla bir onarım moduna geçer. Hasar gören hücreler yenilenir, bağışıklık sistemi güçlenir ve hafıza pekişir. Yani uykuda büyürüz lafı özellikle çocuklar için tamamen doğru. Uykusuzluk bağışıklığı zayıflatır, zihinsel performansı düşürür ve hatta genetik yaşlanmayı hızlandırabilir. Uyku, vücudun yeniden başlat düğmesidir. Kulaklarınız asla susmaz, uyurken bile kulağınız çalışır. Dış dünyadan gelen sesleri beyin otomatik olarak bastırır ama kulağınız hala dinlemeye devam eder. Hatta bazı insanlar uyurken ismi söylendiğinde uyanır. Çünkü beyin belirli kelimelere karşı alarmdadır. Tükürüğünüz antibakteriyel özellik taşır. Gün içinde yaklaşık 1 ila 1,5 litre tükürük üretirsiniz. Ve bu tükürük sadece yemeği yumuşatmaz. Aynı zamanda içinde bulunan enzimler bakterilerle savaşır. Bu yüzden küçük bir yara ağzınızın içinde daha çabuk iyileşir. Ağzınız aslında minyatür bir savunma laboratuvarıdır. Soğukta titremek bir savunma mekanizmasıdır. Soğuk havada titremek istemsizdir ama hayati öneme sahiptir. Titreme, kaslarınızın istemsizce kasılıp gevşemesiyle olur. Bu hareket ısı üretir. Vücut böylece iç sıcaklığı korumaya çalışır. Yani titremek, donmamanız için vücudunuzun başlattığı bir acil durum protokolüdür. Kalbiniz sizi düşündüğünüzden daha çok anlar. Kalbin sadece kan pompalayan bir organ olduğunu düşünüyorsanız, bir kez daha düşünün. Kalp, beyninizden gelen sinyallere göre hızını ayarlar ama aynı zamanda kendi sinir ağına da sahiptir. Bu sinir ağı o kadar gelişmiştir ki bazı bilim insanları kalbi ikinci beyin olarak adlandırır. Heyecanlandığınızda ya da korktuğunuzda hissettiğiniz o kalp çarpıntısı hissi aslında bedeninizin tüm sistemiyle konuşmaya başlamasından kaynaklanır. İnsan vücudu karmaşık, hassas, güçlü ve bir o kadar da gizemli. Henüz tüm sırları çözülebilmiş değil. Ama her geçen gün bu harika yapının derinliklerinde daha fazlasını öğreniyoruz. Ve belki de en büyük sır bu mucizenin her birimizin içinde yaşaması. Eğer bu bilgiler ilginizi çektiyse kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bilgi dolu videoda görüşmek üzere. Kendinize ve bedeninize iyi bakın.